Gönderdim ve yerini bilmiyorum.
Beni iyi dinle kardeşim, ben...
Dinliyorum.
Bana bir daha dokunma.
O zaman benim işime karışma.
Kiminle uğraştığından haberin bile yok.
Ee, Shakespeare'den miydi bu? Annen biliyor mu perdesinden elbise yaptığını?
Bu iş seni biraz aşar metal adam. Loki Asgard adaletiyle yüzleşecek.
Küpü bana versin, gerisi senin. O zamana kadar yolumdan çekil. Turist. Hadi bakalım.
Güç kapasitesi yüzde dört yüze çıkartıldı.
Hadi canım.
Hey! Yeter artık. Buraya neden geldin hiç bilmiyorum.
Ben buraya Loki'nin planlarına son vermek için geldim.
O zaman kanıtla. O çekici yere koy.
Bunu söylemeyecektin. Herif çekiç manyağı.
Çekiciyi yere koymamı mı istemiştin?
Artık gidebilir miyiz?